Hilal <laughs> Korktu peze pezevenk. Arkadaşıma işim düşünce ben. Yakışıklı kankan bana 10 TL versine. Bana işim düştü lan değil mi? Yok oğlum ne alaka ya? Yetimim ben vurma bana. Yetim piç. Sakat kal Ben gidiyorum. <laughs> Gitmek zorunda mısın? <laughs> Ama ilk iki ders beden. Benimsin. Eşkıya mısın ya? Hayır aşkıya ya. Ne kadar aşkına eşkıya bir erkeksin. Kaçır beni kaçır kaçır. Bebeği. Hazan <laughs> şimdiden şimdiden çizildi çizildi. Gdy硬ına, hmm. Yaz bebeği vurdun Ne ne diye kıydı Mamur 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 amını damını bu ne biçim okudunuz mu hocam? Hayır yan yaptınız mı? Bir de başka hocanın ödevini yaptık. Hocam lütfen geçirin lütfen. Hocam geçirin dedik böyle geçirin demedik yani ya abi x'i bulamıyorum ya. Yani. Abi x'i bulsam y'yi de bulacağım. Ulan hıyar. x burada, y de burada. Mal. Ya nesin Mustafa ya pacan duvarın amına koyun bu nasıl su var ya? Yıkılmış ya. Pacan duvarı sikeyim yıkılmış ya. Atomun parçalayacaksın sen. Ama hocam MC'ye... Ölüm büyük olur. Ya siktir git lan şu Bulacağım gece ben önce siktirip